Hepinize selam gençler. Ben Zeykın. Bugünkü videomuzda P U B G Mobile'da BAPE config'i nasıl yapılır sizlere onu öğreteceğim. Gördüğünüz gibi BAPE setimiz gözüküyor oyunda. Çok güzel gerçekten. Bütçesi yetmeyenler için config'i tavsiye ederim. yüzde yüz bansızdır arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoya like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ve sizlere vereceğim dosyanın şifresi videodaki T D M maçının içinde bir yerde. Onu arayarak bulabilirsiniz. O zaman sizleri T D M maçıyla yalnız bırakıyorum.
The blue team has scored for the first time! The blue team is in the lead. Killing spree for the blue team!
The blue team is heading to a perfect win.
Evet arkadaşlar, şimdi yapılışına geçelim. İlk önce M T Manager'dan yüklediğiniz dosyaya basılı tutuyorsunuz ve ayıkla seçeneğine tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi dosyamız buraya çıkardı. Ve üstüne bir kere tıklayıp Files yazısını gördükten sonra sağ taraftan sırasıyla Android, Data, alta gidip com nokta tencent nokta I G'yi buluyoruz ve üstüne tıklıyoruz. Ve soldaki Files dosyasını basılı tutup kopyalaya tıklıyoruz. Oradan kopyala ve değiştir ve alttan da sonraki çakışmaya uygulaya basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi config'imiz aktifleşti. Doya doya oynayabilirsiniz.